Amca, <sighs> işler o kadar büyüdü ki kendime bile zaman ayıramaz hale geldim.
Ama insan kendine zaman ayırmalıdır evladım. Hem senin yaşında biri seyahat etmelidir. Ne zaman sizi arasam İkbal'in ülke dışında olduğunu söylüyorlar. Bazen Londra, bazen Amerika, bazen de Dubai'de diyorlar.
Aslında amca, bence onun seyahat etme yaşı bu. Benim şu aralar yapmam gereken çok işim var.
Evladım, sen babanın işlerini yürütmesinde öyle bir yardım ediyorsun ki, İkbal senin gibi bir oğlu olduğu için Allah'a şükrediyordur. O şanslı, çok şanslı bir adam. Herkese nasip olmaz bu.
Amca unutma, yarın annemin ölümünün yıl dönümü.
Evet evladım. Nasıl unuturum? Bu unutulur mu hiç?
Bu arada Sikandar'cığım, senin annenin altın gibi bir kalbi vardı. Herkesle yakından ilgilenirdi hem de hiç kimseyi kırmazdı. Ama onun başına gelen...
Bak, herkes mutlaka ölür. Ölüm mutlaka bir sebepten gelir bizi bulur. Bana baksana. Yıllardır böyle yatak istirahatindeyim. Ölmeyi bekliyorum.
Amca, sağlıklı ol ve ömrün uzun olsun. Bu arada son gördüğümden çok daha iyisin.
Tabii ki. Najaf geldiğinden beri bana çok iyi bakıyor. Bana hep o hizmet ediyor. Ondan hiç şikayet edemem.
Sikandar abi, kahveni getirdim.
Zübeyir, buna hiç gerek yoktu dostum, biliyorsun.
Afiyetle iç.
<clears throat> Ah. <clears throat> Tamam, ben artık en iyisi gideyim, olur mu? Ya lütfen amca, sen hiç kalkma, hayır lütfen.
Evladım, yine ziyarete gel.
Şimdi durumunu gördüm ve annemin ölüm yıl dönümüne katılman için ısrar etmeyeceğim ama sen dualarını eksik etme.
Evladım, sen söylemesen bile bu yıl mutlaka yıl dönümüne katılacaktım.
Kendine iyi bak amca. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet.
Zübeyir, lütfen ceketimi getir. Görüşürüz.
Evet Zahid Bey, sorun nedir?
Efendim, aslında patron dedi ki eğer mezarlıktan biraz daha erken dönebilirseniz sevinirmiş.
Bakın bugün kimseyi sevindirecek durumda değilim ben, tamam mı?
Efendim, herkes geldi ve sizi soruyorlar.
Herkes oraya dua etmeye mi geldi yoksa beni görmeye mi?
Efendim, hala mezarlıkta olduğunuz için patron sinirlenmeye başladı.
<sighs> Bizi izliyorsun değil mi? Hiç değişmedi bu adam. Yıllar önce nasıl biri ise şimdi de aynen öyle. İnsanlar senin hakkında ne derse desin, seni neyle suçlarsa suçlasın. Biliyorum ki senin hiçbir yanlışın yok. Sen tamamen masumsun.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam Zübeyir, nasılsın bakalım?
Çok iyiyim Sikandar abi. Neredeydin? Bugün babam da duaya katılmaya geldi.
Herkesi getirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum. Anneme dua et de Allah rahmet etsin, olur mu?
Tabii ki. Bak babam da burada.
Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm amca.
Allah sana uzun ömürler versin evladım. Annen rahmete kavuşmuştur. Mutlaka şu an çok güzel bir yerdedir. Sen de göreceksin inşallah.
Ben burada yaşamak istemiyorum. Bırak beni. Bu kimin sesi yengecim?
İkbal abinin torunu hasta. O yüzden onu odasına kilitliyorlar.
Ama ne olmuş ki? Çıkarın beni buradan. Lütfen çıkarın. Burada kalmak istemiyorum artık. Bırakın beni dedim. Buradaki herkes çok kötü. Ortalığı dağıtırım. Her şeyi yıkar dökerim. Bırakın beni. Buradaki herkes çok kötü. Bırakın dedim beni.
Çocuğum, uslu durup lütfen o bardağı bana verir misin?
Hayır. Bak atarım bunu sana. Şimdi vururum. Anladın mı beni?
Dua? Neyin var canım? Hadi ama. O bardağı bana ver yoksa bir yerin incinecek.
Hayır, vermeyeceğim işte. Sen beni dışarı çıkarmıyorsun.
Dua ne oldu sana böyle? Hadi yapma ama. Ver o bardağı, tamam mı?
Hayır, vermeyeceğim işte. Dua, gel buraya hadi.
Bak, böyle inatçılık etme lütfen. Eğer böyle yaparsan herkes seni annene şikayet eder o zaman, anladın mı? Hadi lütfen bardağı bana ver. Aferin sana, çok tatlısın. Annen de mutlaka çok güzel bir kadındır.
Salma, sen neye bakıyorsun? Onu yukarı çıkar ve ilgilen. Hepinizden özür diliyorum. Gidip ona bir bakayım.
Efendim, şu anda saat 4. Yavrucağın durumu iyi. Şu an mışıl mışıl uyuyor. Ben buradayım. Siz gidip odanızda dinlenebilirsiniz. Geriye kalan her şeyle ben ilgilenirim.
Hayır, ben böyle iyiyim.
Bu arada efendim, onu her gün biraz dışarı çıkarırsak kendini daha iyi hissedebilir. Hava almak ona iyi gelecektir.
Evet. Böylece insanların karşısına çıkar ve annesinin evden kaçıp evlenmesinin ve ölüm döşeğinde bize verdiği bu hediyenin hikayesi de yeniden canlanır. Bin defa dedim ki onun çıkmasına izin vermeyin. Dışarı çıkmayı başardı bu kız.
Efendim aslında...
Bu yüzden ne kadar utandım biliyor musun? İnsanlar onun hakkında sorular sorup durdu.
Sen de cevap verme o zaman.
Nasıl vermeyeyim? Evimizin duvarları soruları durduracak kadar güçlü değil oğlum. Bu imkansız. Sevgili kardeşinin sebep olduğu utancı sakladım ama senin taşıdığın utanç saklanamaz. Bunun için ne kadar uğraştım biliyor musun? İnsanlara rezil olamazdım. Ya o kızı içeriye kilitleyin ya da başka bir yol ona terbiye verin.
Sen de çok iyi biliyorsun baba. Dua bu evden dışarı çıkmaz. Senin emirlerin gereği zaten sadece odasıyla kısıtlı ve bundan fazlasını yapmayacağım.
O kızı burada tutarak bütün ailenin önünde daha da utanmayı göze alabiliyor musun? Annenin ve kız kardeşinin sebep olduğu bu utanç dalgasının devam etmesini mi istiyorsun? Bundan gurur mu duyuyorsun?
Annem hakkında böyle konuşma baba. O hiçbir şey yapmadı.
Hiçbir şey yapmadı mı? Sen bunun sıradan bir şey olduğunu düşünebilirsin ama benim için sıradan bir şey değil. Annen intihar etti ve kız kardeşin resmi nikahla orta sınıftan biriyle evlendi. Bu kabul edilemez.
Resmi nikah günah da değildir, suç da değil baba, tamam mı? Abir'i bu işe karıştırma. Ayrıca annemin intiharına gelirsek, eğer insanlar Bunun için seni suçluyorlarsa haklılar. Çünkü ona hiç iyi davranmadın. Onu hiç sevmedin baba. Onu anlamaya da çalışmadın. Senin yüzünden o hale geldi. Senin. Senin yüzünden antidepresan almaya başladı. Bu da onu sersemleştirdi ve hayatını mahvetti. Bu yüzden insanlar seni suçluyor işte ve haklılar da. Birinin canına kıymak kolay değil baba. Bir düşünsene. Kendi canına kıydığına göre kim bilir ona ne kadar kötü davrandın. Kim bilir onu nasıl da böyle uç noktaya getirdin. Kim bilir onu nasıl zorladın. Ve bu senin suçun baba, kimsenin değil. Eğer intihar ettiyse bu suçu kendinde ara baba. O masumdu çünkü biliyorsun.
Yeter! Bu eski meseleleri boş yere konuşup durmak istemiyorum. Ben kararımı verdim. Dua artık bu evde kalmayacak. Onu bir an önce yatılı bir okula gönder.
O zaman beni dinle baba. Dua bu evden asla gitmeyecek. Ve bunu yaparsan bu evi de seni de terk ederim. Ebediyen baba, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.